Hoş geldiniz be. Ne habersiniz? Ben yine cıvıldı, cıvılcıklı, hafifte çıkırcık. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Bu seçimle ilgili de tabii ki de çok tatsız olaylar. beş gün mü kaldı? Vay anasını. Bu pazar mı? Aa, gelmiş de seçim. Durumu görün, ona göre karar verin bak. Böyle diyorum. Yo, bence sıkıntı yok diyorsanız okey. Bence sıkıntı var diyorsanız okey. Bazen bekleniyor. Hani şöyle bir yük yıkılıyor ülkenin sanatçılarına ya da işte popüler kişilerine. Çıkıp açık açık görüşlerini söylemeli. Yo değil amına koyayım. Niye? Beni zaten tanıyor. Mesela kendimden örnek. İşte ne bileyim milyon tane takipçim var. Çıkıp söylemelisin görüşün. Niye? O benim yaptığım bir siyasi partinin ya da herhangi bir görüşün propagandası olur. O gizli yapılan işlem benim ideolojim bana aittir. Sen ondan etkileniyorsan zaten sende sıkıntı var. Sen kendin bulmalısın oğlum hangisini tercih edeceğini. Değerli olan o. Sen yarın zaten amına koyayım ertesi gün başka bir şey desem ona geliyorsan yine sende sıkıntı var. Kendin bul oğlum. Aklı başında insanlarız. Bakın. Size güveniyorum. O değil öteki. Okey. Yok bu değil. O öteki. Hayır o değil, o öteki o. <laughs> İnternetten, ünlülerden falan filan medet ummayın. Bizden bir sik olmaz falan diyor. Dışarıdan hani görüyorsunuz. Ne bileyim takipçi var. Okey para var. Popülerite var. Bu piç aslında neler yiyor da bize anlatmıyor. Ya da ya siktir git abi sen neler yapıyorsun. Ya da ay bırak şimdi ya falan filan. Yemin ederim. Bak samimi söylüyorum. Evet ben çok ortamcıyımdır. Bayağı gezerim yani. Yerim içerim. Ee, ama o kadar gerçekten bu işlerin adamı değilim ki şöyle anlatayım. Bundan böyle yıllar önce bir kızla tanışmıştım. Kaç yaşım işte yirmi üç falan. Ya hoş sohbeti muhabbeti güzel. Ee, yaşıtız da zaten. Bayağı biz iki yıl falan arkadaşlık yaptık yani. Arkadaş yani. Normal arkadaş. Herhangi bir paylaşımımız olmadı böyle cinsel ya da duygusal affedersiniz. İki yıl boyunca hani böyle ayda bir, iki ayda bir falan görüşüyoruz. Böyle biz muhabbetimiz oldu. Ya kız çalışmıyor. Arabası var lüks. Ya anası babası da memur. Ve inanılmaz marka şeyler giyiyor yani. Ben almaya korkuyorum. Yani ama hiç o zamana kadar <laughs> sormamıştım artık iki yılın sonunda. Ya dedim hiç para karşılığı biriyle birlikte oldun mu? O da oh be abi iyi ki sordum ya evet ya falan. <laughs> Kız eskortmuş. <laughs> Ben bilmiyordum. Yani düşünmeyin.
Anladın mı? Ben hani ben sorun olmaz. Ben baştan bilsem daha rahat ederdim hatta. Ben sorun etmem. Bana ne kişinin mesleği, uğraştığı şey, yani bana çok batmıyorsa, bana bir zararı yoksa çok sıkıntı etmem yani. Ama çok sıra dışı gelmişti. <laughs> Yani işte. Aykut mazlum vur enseye al lokmasını. Nereden bilir ki? Hayatımda tek eskort tanıdım. Onu da iki sene sonra öğrendim yani. <laughs> Kadın sinirlenmesi bilir misiniz? Kadın sinirlenmesi ama bize değil ya. Bize standart oğlum. Bak, erkeğin erkeğe sinirlenmesiyle kadının kadına sinirlenmesi arasında çok ilginç bir fark var. Erkek erkeğe sinirlendikçe, karşıdaki erkeğe sinirlendikçe aradaki samimiyet azalır sözel olarak. Mesela ya kankacığım öyle demek istemedim yani. İkinci kademede yani hacı, üçte birader, dörtte lan, beşte amına kodum. Mantık bu. Bak kadında şöyle oluyor. Kadında çok garip. Oğlum iki kadının kavga edişini görün. Hayatında izlediğin en romantik anlar. Bir tanem anlatamıyor muyum? Canımın içi. Ya hayatımın anlamı öyle demek istemedim sana. Ya aşkım, bebeğim neden yapıyorsun? Amına koyayım böyle kavga mı olur? Ve sonra direkt işte atıyorum Serap gibi. Hani çok ilginç. Ben öyle iki kadının birbiriyle böyle tartışmasını görünce diyorum ki bir de yaklaşıyorlar dedim sevişecekler herhalde yani. Hani bu ateşli bir hararetli bir aşk gibi. Biri birine bir tanem diye sinirlenir mi ya? O ne güzel lan öyle. Keşke bizde de öyle olsa. Ben erkek erkeğe yaptı düşünsene. Biladerim. Ya hayatımın anlamı. Ben böyle desem karşı taraf yani kork kavgaya girmez, korkar. Yoksa ben hep seks konuşuyorum gibi bir şey mi yaratılıyor? Yok be oğlum. Bak kaç yayın yaptık burada? on tane desen. ikidir üçtür anlat. <laughs> Çarpılıyor. otuz bir anısı anlat ne ya? Öyle bir şey yok ki. Oğlum konu öyle değil. Arkadaşlar size bir otuz bir anısı anlatayım diye hiç girdim mi ben? Bunların konuları var. Bir çocuğu utandırmaydı onun konusu. Ben bir öküz gibi girer miyim ben? Evet. Ne haber? Benim adım Aykut. Videolardan biliyor musunuz? Şimdi size sekiş hikayesi anlatacağım. Böyle bir şey yaptım mı oğlum ben? Bu ne? Mevzu aslında bir şey söyleyeyim mi? Gerçekten on beş yaşında birine daha çok bir şey söyleyeyim mi? Bu tip e, sohbetleri anlatmaktan bence çekinilmemesi lazım. Ha, demek istediğim sürekli böyle şeylere bu hani on beş yaşında bir çocuğu oturtup da gel bak sana otuz bir hikayesi anlatayım değil. Olay böyle bir şey değil. Fakat bu tip şeylerin Cinsel hayatın, cinselliğin e, konuşulabilir olması lazım oğlum. Çünkü neden? Ya bu adam on beş yaşında bunu duymazsa, bunları o yaşta öğrenmezse ileride çok daha salak hale geliyor. kırk yaşında adam gördüm. Adam ne diyordu bak anlatayım. Bir gün oturuyoruz böyle arkadaşlar, o abi de var. Konu işte o onu açıyor, işte şunu yatırdım, şunu götürdüm falan filan, konular böyle. Okey. Bir arkadaş da böyle içinden geldi anlatıyor işte. Şunu şöyle yaptım, bu böyle abi şöyleydi, şu saçlar, şu beller, okey tamam derken neyse abi gitti dedi. Ee, o işte yalın anlatmak istiyorum ben, böyle saklı gizli de değil yani. Hani kadının şu bölgesine rahatlamış arkadaş. En fazla bu kadar rahat anlatıyorum. Keşke hepiniz arkadaşım olsanız amına koyayım. Dedi ki o abi aman ha dedi. Bir daha yapma amına koyayım, direkten dönmüşsün dedi. Dedi ki arkadaşlar niye abi ne oldu falan filan. Oğlum dedi göbek deliğinden içeri girip dış gebelik yapar dedi. Bunu duydum ben bu kulakla ya. Benim günahım ne amına koyayım? Ben bu salaklığı niye duydum? Benim suçum ne? Daha da kötüsü benim bu yanımdaki okumuş etmiş arkadaşım bunun paniğini yaşadı ya. Onun sikim arayıp sorayım mı? Kanka dış gebelik olmuş mudur falan. Dedim ananı avradını ya. Biz kimlerle ne iş yapıyoruz? Ben kimlerle konuşuyorum ya? Dedim ara sor. Hatta dedim eğer böyle yüzüne geldiyse dedim bak buradan da baloncuk çıkıp dedim ikizi olur falan amına koyayım. Dedim salak mısın lan? Gebelik öyle bir şey değil oğlum. Kafasına geldi acaba kıl kökünden girip. Ha anladın mı? Bunu işte o yaşta konuşmazsan bu oluyor amına koyayım. Daha hani bunlar bak bu mesela işin eğlenceli tarafı. Bak sağlık personeli, eşimiz, dostumuz, tanıdığımız insanlardan duyuyoruz ya. Neler geliyor yahu neler diyor yani. İşte çocuk istiyorlar olmuyor. Çocuk istiyorlar olmuyor yani hani. Ama ikisi de hani gayet yerinde şeyleri. İkisinde birinin tarlası birinin tohumları her şey yani üretken. Niye olmuyor? Doktor da sormuş ya kardeşim niye olmuyor? İşte bilmiyorum nasıl yapıyorsunuz lan demiş, anlat bakayım. Göster ya da yani bilmiyorum hani. Aa, indirdi ya öyle değil. Nasıl yapıyorsunuz? Dedim, anlat kardeşim yani. Ya adam kadının göbek deliğine sokmaya çalışıyormuş. Kadının yara olmuş göbek deliği. Anlatabiliyor muyum? Bak bunlar hayal gücünüzün yetmeyeceği şeyler ama bunlar gerçektir oğlum. Böyle bir şey. İşte mesela defalarca çocuğu olan var bu durumdan şikayetçi. Kaç? beş tane altı tane mi ne kürtaj yaptırmış. Ama demiş hani kocamla korunuyoruz. Niye acaba kürtaj? Yani niye çocuğumuz oluyor sürekli falan. Korunuyoruz.
Doktor da demiş ya, nasıl korunuyorsunuz? Anlat bakayım. Siz prezervatif kullanmıyor musunuz? Kullanıyoruz. Ama hala oluyor. Ya demiş nasıl yani? Nasıl oluyor? Bir anlatın. Başından itibaren anlat. İşte prezervatif ben yutuyorum. Ne? Çok iyi. Prezervatif yutuyorsan senin çocuğun o zaman. Bunları konuşmazsan böyle oluyor kardeşim. Konuşacağım.